Bugün yirmi beş Temmuz Cuma ve yeni bölümle karşınızdayız. Peter Drucker'dan Daily Drucker okumalarına, gün gün Drucker okumalarına devam ediyoruz. Bugünün konusu pazarlamada dört ders. Hemen hatırlatalım. Ee, bu videoyu izliyorsanız abone olmayı, yorum yapmayı ve bizlere, e, like atmayı unutmayalım. Bunları da paylaşalım, kanalımıza abone olalım ve büyütelim. Evet, pazarlamada dört ders. Bugünün konusu Henry Ford'dan başlıyor. Henry Ford'un söylediği, dediği söyleniyor. Yani bu ona atfedilen bir lafla başlıyor, bir sözle başlıyor, e, Drucker. Model T'yi bu kadar düşük bir fiyata satabiliyoruz çünkü oldukça güzel bir kar, kar sağlıyor. Neymiş bu Model T? Buraya bakacağız. yirmi birinci yüzyılın son derece rekabetçi pazarlama dünyası için en önemli derslerden biri müşteri satın almanın işe yaramadığıdır. Hyundai Excel'in çöküşü dikkat çekici bir pazarlama başarısızlığıydı. Arabanın kendisinde bir sorun yoktu. Ancak şirket arabayı çok düşük fiyatlandırmıştı. Sonuç olarak promosyon, hizmet, bayiler ya da aracın kendisini geliştirmeye yeniden yatırım yapacak karı kalmamıştı. Yani aracın kendisi çok iyi olabilir, ürünün, hizmetin kendisi çok iyi olabilir. Fakat promosyona, hizmete, bayilere, aracın kendisini geliştirmeye yönelik yapılan yatırıma yönelik bir çalışma kalmamıştı. O kalem kalmadığı için de yatırım yapacak kar olmadığından buralarda ciddi bir soru işareti olmuştu. Pazarı nasıl tanımlayacağımız ikinci ders. Pazarı nasıl tanımlıyoruz? Hem bir pazarlama başarısı hem de büyük bir pazarlama fiyaskosu örneği olan faks makinesinin Amerikan pazarındaki zaferi. Japonlar şu soruyu sormadı. Bu makine ne işe yarıyor? Onun yerine şunu söylediler, şöyle sordular. Bu ürünün pazarı nedir? Ve hemen fark ettiler ki Federal Express gibi hizmetlerin büyümesine baktıklarında faks makinesi için pazarın çoktan oluşmuş olduğunu gördüler. İki soruyla pazarın oluştuğunu veya oluşmadığını görüyorsunuz. Bugün aslında metriklerle, K P I'lerle, çıktılarla, verilerle, rakamlarla, değerlerle o çalışmayı da yine görebiliyorsunuz bugünün dünyasında. Bir sonraki ders pazarlamanın müşterilerimizle değil, pazardaki tüm müşterilerle başladığıdır. Pazarlama müşterilerle başlar. Pazardaki müşterilerle başlar. Son ders ise yeni pastoral kiliselerin başarısını demografik değişimleri pazarlama fırsatı olarak kullanmaları olduğu. Eylem noktasına bakacağız. Bu dört pazarlama dersinizi kendi işinize uygulayın.
Müşteri satın almayın. Şunu sorun. Ürünümüzün, ürünümüzün pazarı nedir? Piyasadaki tüm müşterileri dikkate alın. Demografik değişimleri değerlendirin. Ürünümüzün pazar değeri nedir? En önemli sorulardan biri. Ürünümüzün pazar değeri. Bu makine ne işe yarıyor? Fax makinesini sorarken First Principle Thinking, yani aslında burada biraz e, en basit kavramlara indirgeyerek sorarak, sorarak ilerleme. Bu ürüne neden ihtiyaç var? Fax makinesine niye ihtiyaç duyuyoruz? Bu ürünün pazarı ne? E, bu ürün ne işe yarıyor? Makine ne işe yarıyor? Gibi soruları sorduğumuzda aslında toptan bir cevap oralarda çıkıyor. Evet, bugünün konusunda pazarlamada dört dersten bahsettik. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kanalımıza abone olun artık. Ee, görüyoruz, bakıyoruz. Kaba, izleme sayımız e, bazen düşüyor, bazen artıyor. Ee, ama abone olmayanlar da çok fazla. Lütfen abone olalım, beğenelim, yorum yapalım ve ilgili arkadaşlara, ilgilendiğiniz kişilere paylaşın. Sizin ilgi göstereceğiniz, ilgi gösterir dediğiniz kişilere daha doğrusu paylaşırsanız çok mutlu oluruz. Bir sonraki videoda, bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.